Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en sağlıklısından, rafine şekersiz, içerisinde bisküvi olmadan çok güzel, efsane bir mozaik pasta yapıyoruz. Her zamanki gibi ne yapıyoruz? Yapım aşamasına geçmeden önce malzemelerimizi veriyoruz. Buyurun bakalım. 1 su bardağı süt, 4 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı yulaf, 20 tane sıcak suda bekletilip kabukları soyulmuş, çekirdekleri çıkartılmış hurma, 125 gram tereyağı, 1 paket vanilya, 10-15 tane de ceviz içimiz var. Cevizlerle beraber hurmalarımızı rondonun içerisine aldık. Şimdi onları böyle güzelce bir çevireceğiz. Cevizler biraz ufalanacak, hurmalar da onlarla beraber parçalanacak. İstediğimiz kıvam oldu. Şimdi tereyağımızı ocağa alıyoruz. Kakaoyu da içerisine dahil ettikten sonra bunları da onun içine katacağız. Tereyağını ocağımıza aldık. O birazcık eriyecek. Sonra sütümüzü dahil edeceğiz. Ondan sonra kakao. Yani yulaf hariç aslında bütün malzemeleri dahil edeceğiz. Biraz karıştıracağız. Ondan sonra da yulafla buluşturacağız. Normal mozaik pastada zaten bunun tek farkı burada hurma yerine şeker ekliyorsunuz. Şekere kaç yemek kaşığı? 5 yemek kaşığı şeker ekliyorsunuz. Bir yulaf yerine de bisküvi ekliyorsunuz. Bisküvi de yaklaşık 300 gramlık bir petibör bisküvi kıraraktan ekliyorsunuz. O zaman da muhteşem oluyor. Tadına da doyum olmuyor. Ama baktım ki ben gidişat kötü, otursam ben hepsini yiyeceğim. Dedim ki bunu biraz daha sağlıklı hale getirirsek nasıl getiririz? İçerisine hurma katarız, rafine şeker olmaz. Bisküvi yerine de yulaf koyarız. O yüzden böyle yapmakta fayda var. Çünkü yani sizi bilmiyorum ama ben açıkçası yedim mi hepsini yerim yani. Çok severim çünkü mozaik pastayı. Ben yaptığım zaman da gelenler, yiyenler bayılırlar. O da ayrı bir konu. Tereyağımız eridi. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz. Bu 200 mililitre, bardağımın büyük olduğu için hani zannetmeyin ki yarım koyuyorum. 200 mililitre süt ilave ettik. Şimdi içerisine kakaomuzu dahil edeceğiz.
Aha, biraz da döktük. O da ayrı bir konu olsun. Olur böyle kazalar. Sıkıntı yok. Bu kadar gramaj eksik olunca problem olmuyor. Evet. Şu anda devam ediyoruz. Ya buraya kadar normal mozaikle aynı. Hiçbir fark yok. Biraz önce de söylediğim gibi. Bu birazcık ısınacak. Ondan sonra içerisine hurmayla cevizi rondodan geçirmiştik. Onu ilave edeceğiz. Ama onu daha büyük bir kapta ilave edeceğim. Onları daha iyi karışması için. Ya da bakarım bu kaba uygun gelirse buna da ilave edebilirim. Şimdi hafif ısınmaya başladı. Şimdi yavaş yavaş hurmalı cevizimizi ilave edelim. Onunla da birazcık özdeşleşsin. Rafine şeker yok arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde tüketebilirsiniz. Bisküvi yok. Çok lezzetli. Benim öbür mozaik pastamı yiyenler bilirler. Çok güzeldir. Yani ben söylemiyorum. Onlar söylüyorlar. Yedikleri zaman çok beğendiklerini söylüyorlar. O yüzden ben de size öyle söylüyorum. Bunu da inanın beğenerek yiyeceksiniz. Kesinlikle. Şimdi bu birazcık fokurdayacak. En son vanilyayı ilave edeceğiz. Sonra öbür kabımızda yulafla buluşturacağız bunu. Şimdi gayet güzel birbiriyle özdeşleşti. Şimdi içerisine vanilyamızı dahil ediyoruz ve ocağımızın altını kapatıp bunu karıştırıyoruz. Evet, şimdi oldu. Yulafla bunu buluşturacağız.
Şimdi bunu dahil ettik. Siz bu kakaonun yaparken bir tadına bakın hafiften. Şekeri yeterli gelmezse yani bız bız biraz daha yaparaktan hurma ilave edebilirsiniz. Ben şimdi baktım tadına, bizim için yeterli geldi. Ama siz gene bir kontrol edin. Bazen hurmalar küçük olabiliyor çünkü. Güzelce karıştırdık. Evet. Şimdi bunu pişirme kağıdına alacağız ve derin dondurucuya rulo halinde yapıp göndereceğiz ki biraz orada kendisini toparlasın, donsun. Ondan sonra da kesip afiyetle yiyelim. Pişirme kağıdımızı aldık. Şöyle içerisine koyduk. O kaşıktakini ben sonra kendim sıyıracağım. Onu buraya dahil etmiyorum. Şöyle bakın, rulo halinde. Böyle yaptım. Mis gibi oldu. Şöyle biraz da topik yapalım buralarını. Gördünüz mü? Muhteşem oldu. Şimdi bunu uçlarını böyle kapatıyoruz. Ve derin dondurucuya gönderiyoruz. Yaklaşık 1 saat sonra mis gibi hazır. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Bana destek olmak ve diğer tariflerim için YouTube kanalıma abone olup Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.